Merhabalar, ben İlginay Göbüt Göksel. At rehberliği eğitmenim. Bu ne demektir at rehberliği eğitmen? Atın rehberliğinde insanları iyileştiren, geliştiren, onlarla çalışan bir işim var.
Kimlere eğitim veriyorsunuz?
Atla gelişelim de biz yetişkinlerle çalışıyoruz. Yetişkin bireysel olarak bize gelebiliyor. Konum benim budur, kafam karman çorman diye genelde karar süreçlerinde de
İnsanları atlarla nasıl çalıştırıyorsunuz?
atlarla çalıştırırken bir kere her şeyden önce yerdeyiz. Sadece 2-6 yaş grubunda onları atın üzerine oturtuyorum. Şöyle bir yürütüyorum. Zaten eğersiz biniyorlar.
Yaptığınız etkinlik ya da eğitimlerden kazanımlar nedir?
Yaptığımız çalışmalardan, etkinliklerden, programlardan kazanımlar aslında çok fazla. Şöyle ki mesela ben bir eğitim bitirdikten sonra bugün ne aldınız diye herkese yazdırıyorum. Aynı uygulamayı yaptık. Bakın at aynıydı, uygulama aynıydı. Çıkarımlar bambaşka.
İlginay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Atla gelişelim nedir?
Atla gelişelim, insanları iyileştirmek için atları kullanan, atları metafor olarak kullanan, rehber olarak kullanan, atların yanında uygulamaları yaptığımız bir sistemdir, bir metottur. Özellikle yetişkin gelişiminde programların, yani eğitim programlarının biraz eğlenceli olması gerekiyor. Deneyimsel olması daha çok katkı sağlıyor. Buradan odaklı aslında bizim programımızın, metodumuzun ana fikri. Dediğim gibi biz bu uygulamalarda kişinin kendisini fark etmesi için atın yanında bazı şeyler yapmasını sağlıyoruz. Onlara bir ortam sunuyoruz. Atın yanında atla beraber yürüdükleri, atı bir yerden bir yere götürdükleri, atın yanında durup sarıldıkları, ağladıkları, konuştukları bir ortam sunuyoruz. Ve bu ortam kişinin kendisiyle ilgili öncelikli çözmesi gereken konuları su yüzüne çıkardığı için farkındalığı yaratmada, farkındalığı kendini fark etmesinde kişinin hızlı bir metot olduğu için gerçekten çok kolaylaştırıcı atlarla çalışmak. Atla gelişelim bir ihtiyaçtan çıkmıştır aslında. Ben kendim 17 sene boyunca iş hayatındaydım. Gerçekten hızlı sektörlerdi. Öncesinde telekomünikasyon, 6 senesi yurt dışında geçti iş hayatımın. Daha sonrasında da hızlı tüketim ürünleri sektörlerinde. Toplam 17 yıl çalıştıktan sonra şunu gözlemliyordum iş yerinde. Diyordum ki ya bunlar aslında yönetici değil. Ya bunlar aslında sadece yönetici. Maalesef ki lider değiller diyordum çevremdeki yöneticilere baktığım zaman. Çünkü yöneticilik becerisi, yöneticiyi oraya getiren konu aslında rasyonel beyin, almış olduğu teknik eğitimler, donanım, tabii ki bitirdiği okullar vesaire, aldığı sertifikalar, bütün bunlar onu yönetici yapabiliyor. Fakat lider peşinden koşulan kişi demek. Bu da sadece rasyonel tarafla değil de sezgisel tarafla mümkün. Yani Bir yönetici personelinin kendisine söylediği konuyu söylemediğini duyabiliyor ise, söylenmeyen kısmı görebiliyor ise işte orada fark başlıyor. İşte orada yöneticilik başlıyor. Bizim yaptığımız çalışmalarda kişinin yöneticilikten liderliğe geçmesi için, kişinin kendisini yöneten lider olabilmesi için fevkalade önemli. Atla gelişelimde yaptığımız işlerden bir tanesi bu. Kişinin fark etmesi kendisini ve kendisini yönetebilmesi. Atla gelişelim kişinin kendisini fark etmesiyle ilgili hızlı bir metottur. Nasıl yapıyoruz? Mesela şimdi örnek vereyim ben size. Bir gün bir hanımefendi geldi çalışmaya. Tanımıyorum ben de kendisini ve normal böyle hani poker surat derler ya. Pek de anlamıyorum aslında ne hissettiğini o anda. Ve gittik her zaman çalıştığımız atımızın yanına ki atımız çok sakin bir attır. O gün at çok heyecanlı. Çılgınlar gibi dönüp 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 duruyor. Ve o noktada ben hanımefendiye sordum. Yani bugün ne yaşamış olabilirsiniz? Neden at bu kadar heyecanlı ve yanımıza gelmiyor dediğim noktada ben bugün işten atıldım dedi. Şimdi içindeki rüzgar o kadar kontrast bir durum var ki içinde öyle rüzgarlar esiyor ki dışarıdan görünmeyen. Ve bunu bastırmaya çalışıyor. Doğal değil. İşte tam bu noktada ağlamaya başladı. Ne oldu? Nötr duruma geldi. Yani samimi bir hal aldı. Bakın atın davranışındaki değişim saniyelikti. At gayet sakin bir şekilde geldi yanımıza. Hatta şöyle başını omzuna yasladı kadının. Tamam ben seni dinliyorum, senin için buradayım, rahat rahat ağla. Kadının ağlaması nötrledi durumunu. Bir şeyleri gizlemiyor artık. Otantik oldu, samimi oldu, gerçek oldu. İşte bu enerjiye geliyor at. Atla çalıştırmak onun için bizim yaptığımız işi, keşifleri çok hızlandırıyor. İşte o zamanki kadın bir şeyi bastırdığı zaman ortaya çıkan enerjiyi bakın gözle görülür bir şekilde gördük. Bastırıyor, samimi değil, gerçek değil. Ortaya çıkan enerjiye bakın. At kaçıyor. Sanki vahşi hayvan görmüş gibi. Aynı enerji. Otantik değil. Onu rahatsız ediyor. Ne zamanki nötrlendi, ne hissettiğiyle ilgili tamamen davranışı da o şekilde değişti kadının. At yanımızdaydı. Yani şunu demek istiyorum. Atla gelişelim ne işe yarıyor? Bir insan gelip de bana dediği zaman ne kadar doğal ve samimisin, şaşırıyorum. Bakın bu bir meziyet oldu. Atın yanında doğal ve samimi olmayan bir şey duramıyor. Yani çöp poşeti vardır ya, malzeme, yapay malzeme. Mesela onun üzerinden geçemez, rahatsız olur. Çöp poşeti rahatsız eder. Yani o kadar doğalı seven bir canlıyla beraberken siz doğal olmadığınız zaman orada bir arıza çıkıyor. Gösteriyor size. Yine farklı bir örnek vereyim. Bir yönetim kuruluna eğitim veriyorum. Atlarla liderlik eğitimi. Bu arada atlarla liderliğin tabii ki nedir'in yanıtını vermeye devam ediyorum ben. Kurumsal firmalara liderlik programları da verdiğimiz bir iş yapıyoruz biz. Yine bir liderlik programındayız yönetim kuruluyla beraber. Yönetim kurulundan bir hanımefendiyle beraberiz. Atı yürütecek, aslında yapması gereken şey o. Sadece basit bir şey. O uygulama öyleydi. Yalnız at yürümüyor. At onu döndürüyor da döndürüyor da döndürüyor. Ata şöyle söylüyordu. Beni mahcup etme.
Beni mahcup etme. Diğer arkadaşlar orada olduğu için yönetim kurulundan. Şimdi bakın bu da hiç doğal olmayan bir hareket. O zaman müdahale ettim. Bakın dedim. Beyinle iletişime geçemeyen bir canlıyla beraberiz. Çünkü zaten neokorteks denilen karar verme mekanizması çalışmayan bir canlı. Her şeyi sezgileriyle çözüyor. Dolayısıyla ne zaman ki siz bununla sezgisel iletişime geçersiniz, olduğunuz gibi olursunuz, o zaman sizinle beraber olacak dediğim noktada anladı ve gerçekten kalpten atla beraber yürümeyi talep ettiği noktada at artık onunlaydı. Bakın bu anlattığım örneklerde şunu çıkarmaya çalışıyorum aslında. Bir insan hayatında ilerleyemiyorsa, özel hayatında, iş hayatında, sağlık olarak da tabii ki her anlamda, hayatın her alanında ilerleyememişinin temeli samimi ve gerçek olmaması. Kendisine samimi olmaması her şeyden önce, tabii ki çevresine de. Kendisine samimi olan birisi ne yapmak istediğini biliyor ve kararlarını verebiliyor. Ne yapmak istediğini bilmeyen birisi, yani kendisiyle bağlantı kuramayan, sezgisel iletişimini yapamayan birisi ise genelde yaprak gibi sürüklenen tipler. Ondan sonra onlar kurbanı oynayanlar. Bana şöyle dediler, böyle dediler, bunu yaptım. Bunları engellemenin tek yolu kendime yakın olmam, samimi olmam kendimle, otantik olmam, gerçek olmam, gerçek duruş. İşte bu atta var. Zaten dört ayağı üzerinde. Kimse de umurunda değil. Yanına gelen CEO muymuş, kimmiş, herhangi bir öğrenci miymiş hiç fark etmiyor. Fevkalade titreşimsel olarak algıladığı bir alan. Öyle algılıyor, enerji boyutunda algılıyor çünkü olayları. Dolayısıyla biz atlardan samimi olmayı, gerçek olmayı, otantik olmayı öğreniyoruz. Atla gelişelimin en temel konularından bir tanesi bu. Atla gelişelim demek, samimi olmayı öğrenmek demek ve samimi olduğu zaman bir insan hayatın her alanında ilerlemek için gereken en temel güce sahip olan kişi demek. Kendisiyle bağlantıda olan, kararlarını verebilen ve ayakları yere basan kişi demek.
Kimlere eğitim veriyorsunuz?
Atla gelişelim de biz yetişkinlerle çalışıyoruz. Yetişkin bireysel olarak bize gelebiliyor. Konum benim budur, kafam karman çorman diye genelde karar süreçlerinde de gelenler çok oluyor bize. Biz burada yetişkinle birebir çalışabiliyoruz. Veyahut da bir grup olarak yetişkine belli konu başlıkları altında, mesela değişim döneminde insan, hayatımızda bir sürü değişiklikler üst üste gelmiştir, adapte olamıyoruzdur. Biz bunu atlarla çalıştırıyoruz. Veyahut da yeni bir hayata geçeceği zaman, özel hayatta biliyorsunuz 7 yılda bir dönemler oluyor. İşte bu süreçlerde biz yanındayız atlarla beraber ihtiyacı olanların. Yani bana bireysel olarak veyahut da grupla çalışmaya gelebiliyorlar. İkincisi kurumlarla çalışıyoruz. Kurumlar kendi programların içine dahil ediyorlar. Mesela liderlik programları oluyor. 1 yıllık, 2 yıllık oluyor bazen seçtikleri yöneticilerle. Liderlik programının içinde bir atölye atla gelişelim. Farkındalık akademisi olarak. Çünkü bir yetişkini testle de yapabiliyorsunuz bazı farkındalık testleri. Ancak bir şeyleri atın yanında uygularken görebilmesi. Hayır demeyi bilmiyor. Ekibini dinlemeyi bilmiyor gibi veyahut da inanılmaz gereksiz önyargıları var gibi Konularını kendisi atın yanında çok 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 hızlı fark ettiği için atlarla liderlik eğitimi fevkalade gerekli bir program liderlik programlarında. Bazen şirketlere ekip olma programları gerçekleştiriyoruz. Bazen sezgisel iletişim programları gerçekleştiriyoruz. Lider olmayan, yönetici olmayan ekiplerden de. Dolayısıyla biz bir kurum bize geldiği zaman çok farklı başlıklarda onların ihtiyaçlarına göre içerik geliştiriyoruz. Bazen bu 100 kişilik bir aktivite de olabiliyor at konseptli. Yerde tamamen kurumun kullandığı yerle ilgili, yani Sapanca'da da olabiliyor bu, bazen Antalya'da olabiliyor, İstanbul çevresinde olabiliyor. Kurumlarla bu şekilde çalışıyoruz. Bireylerle de nasıl çalıştığımızı söyledim. Üçüncüsü ki çok önemli bir başlıktır. 2-6 yaş grubu ve 7-12 yaş grubuyla da etkinlikler yapıyoruz. Etkinliğimizin ismi de Atla Tanışalım. Yıllarca kurum personeline eğitim veren birisi olarak ki 2000'in üzerinde kişiye eğitim verdim bugüne kadar. 2012 senesinden beri otomotivinden tutun, tekstilinden tutun, finans, bankacılık gibi şirketlerle çalışan birisi olarak 40 yaşından sonra at gören, ata dokunan kişi ortalaması %95'ti. Dolayısıyla ben bu ihtiyacı, duyusal iletişimi geliştirme ihtiyacı olarak çocuklarda fark eden birisiydim ve burayı da doldurmak istiyorum diye 2022 senesinde de çocuklara eğitime başladım ve bu dünyayı tanımakta biraz gecikmiş olduğumu anladım. Çocukların dünyasını atla onları bir araya getirdiğim zaman inanılmaz bir heyecan. Öncesinde ata dair genel bilgiler veriyorum ben. Bakın humane diye, yani insancıl anlamına geliyor, bir eğitim sistemi var. İngiltere'de bunun eğitimleri veriliyor. Buradaki konu çocuğu eğitirken bazı benzerlikler üzerinden bahsetmek. Atta kaç göz var, sende kaç göz var. Atta kaç kulak var, sende kaç kulak var, kaç bacak var gibi bir aynılaştırma. Bu benzerlikten temel alınarak yapılan bir eğitim sisteminde çocuk zaten hayvanla benim bir farkım yok ki, biz biriz ki doğada zihniyetiyle büyüyor. Bakın bu çok kıymetli bir zihniyet ve çocuk büyüdüğü zaman zaten hayvan hakları diye bir şey olmayacak yani insan hakları, hayvan hakları eşdeğer. Bu zihniyetle ilgili bir felsefedir bu. Biz 2-6 yaş grubu çocuklarına bunu veriyoruz. Tabii ki duysal iletişim bambaşka bir şey. Çünkü bunlar bu kahramanları kitaplarda tanıyorlar zaten. Kitapta tanıdığı kahramanları görebilmek muazzam bir deneyimsel öğreti çocuk için orada. Ben şimdi ilk başta anlatıyorum atları. Elimde resimlerle, görsellerle. Atın kendisi geldiği zaman, yani poninin kendisi, ponileri kullanıyorum çocuklar için. O heyecanı size ifade edemem. Bunun görülmesi gerekiyor gerçekten. O bağırış çağırış. Tabii ki sessiz olmayı öğretiyoruz ilk başta. Çünkü atlar her türlü yüksek sesten korkan canlılar. Dolayısıyla onu böyle bir güler yüzle, bir şen şakrak mutlulukla karşılıyorlar. Tabii ben bir de bunu keşfettim. Bir çocuğun mutluluğu otomatikman 3 Üç kişinin mutluluğu oluyor. Anne baba da çok mutlu oluyor çocuğun o huzurlu sevincini görünce atın yanında, çünkü huzurlu oluyorsunuz. Onun yaydığı bir manyetik alan var ve en çok da biliyorsunuz kalp rezonansı var. Çünkü manyetik alan yayıyor. Çünkü kalp hareket eden bir organ diğer organlardan farklı olarak. Atın da bizimkinin 10 katı büyüklüğünde bir kalbi var. Atın yanında kendimizi iyi hissetmemizin de teknik sebebi bu zaten, ölçümleniyor. Kalp Matematiği Enstitüsü var. Onların yapmış olduğu ölçümlerde bunlar görülüyor ve kendimizi iyi hissettiğimiz bir doğal alanın içinde çalışıyor oluyoruz çocuklarla da. Böylece özetlemiş oldum. Ben kimlerle çalışıyoruz? Şirketlerle çalışıyoruz, kişilerle birebir veyahut da grup halinde çalışıyoruz. Bir de çocuklarla 2-6 yaş, 7-12 yaş grubu olarak farklı etkinliklerde Atla Gelişelim programları altında çalışmalarımız var.
İnsanları atlarla nasıl çalıştırıyorsunuz?
Atlarla çalıştırırken bir kere her şeyden önce yerdeyiz. Sadece 2-6 yaş grubunda onları atın üzerine oturtuyorum. Şöyle bir yürütüyorum. Zaten eğersiz biniyorlar. Hani çıplak ata binmek diyoruz biz ona eğer koymadığımız zaman. Bak Kızılderili oldun, onlar böyle biniyor şeklinde tatlış tatlış anlatıyoruz. Onun dışında atlarımızda at binme yok. Hep gözlem var ilk başta. Gözlemliyoruz atın dünyasını. Ondan sonra atın yanına gitme var. Tanışma var. Bazen grup halinde yürütme var. O esnada kendileri atta gördüklerini anlatıyorlar bize, gözlemlerini. İzleyiciler de gözlemlerini katıyorlar. Nasıl gördüğünü ata yaklaşırken o kişiyi. Onun üzerine bazı uygulamalarımız başlıyor. Atı bir yerden bir yere yürütmek gibi. Yere engel koymak gibi. Sırıkları koyuyoruz yere. Teknik ismi cavaletto'dur. O ahşap sırıklar. Onun üzerinden geçirmek gibi, yani sıfır yerde olan bir şey atlatmadan. Bu şekilde geçirmek gibi. Bazen de ekip olarak bir yerden bir yere atı götürmek gibi dokunmadan. Tamamen bu içerikle ilgili olarak ekip çalışmasıyla farklı, liderlik programı ise farklı, sezgisel iletişim ise farklı şekilde dizayn ediliyor içerik. Şunu söyleyebilirim ki her zaman yerdeyiz, atın yanındayız. Atla beraber uygulamalarımızı yerde yapıyoruz. 2-6 yaş grubu hariç onları ponilere bindiriyoruz.
İnsanlar sizinle neden çalışmalı?
İnsanlar atlarla niye çalışmalı? Çünkü benim müşteri portföyümde şu var. Birincisi çok farklı metotları denemiş olanlar geliyor. Wow, atlarla çalışmak çok enteresan. Ne kadar da çabuk fark ediyorum bazı şeyleri diyorlar. İkinci modelde şu, özellikle erkekler kişisel gelişime daha az zaman harcıyorlar. Bunlar istatistiki bilgi olarak konuşuyorum ben sizinle. Çünkü böyle bir konu var hayatta. Bir kadının yaptığı işten, yaşadığı hayattan mutlu olması için anlamlandırması gerekiyor. Erkekte böyle bir şey yok. Bu erkek yaptığı işi yaptığı için sonuç aldığı için mutlu. Bunu sorgulamıyor. Bakın burada iki tane farklı yapı var.
Bu anlamda biz kadınlarla tabii ki daha çok talep geldiği için çalışıyoruz. Ancak enteresan bir şekilde istatistiklerime baktığım zaman %30 erkek katılımcı bireyselde. Zaten kurumsalda %90'lara çıkıyor. Çünkü ben daha çok mühendislik firmalarıyla çalıştım. O nedenle erkek katılımcı sayısı otomatikman daha yüksek kurumsalda. Bireyselde de bu %30'a çıkıyor. Çünkü erkek danışan merak ettiği için geliyor ve gerçekten aslında at sevmeye daha böyle yumuşak bir şey için geliyor. Eğlenmeye geliyor ama öğrendiği şeylerle çok çok farklı, şaşkın şekilde yanımızdan ayrılıyor. Hemen bunu bir örnekle pekiştireyim. Soyut olmasın, somut olsun, otursun biraz örnek. Mesela şimdi beyefendi bir uluslararası firmada yönetici. Geliyor şirket arabasıyla şahane bir şekilde. Bana diyor ki ben sıkıldım yaptığım işten. Çok bunaldım. Peki bakalım ne var ki kafanızda diyorum. Ya ben de şöyle güzel bir restoran açayım diyor. Genelde bakın ya restoran açılıyor ya kafe açılıyor ya da kişisel gelişim tarafında işte yoga öğretmeni olunuyor, yaşam koçu olunuyor gibi genelde böyle kurumsal hayatı bıraktıktan sonra gidilen yol. Bu restoran kafeyle de çok karşılaşıyorum. Tamam, gelmiş konforlu arabasıyla, şuyusuyla, busuyla, yani sorduğunuz zaman köprü geçiş bedelini bile bilmiyor. Çünkü şirket ödüyor her şeyini. Böyle bir konforda aslında. Ve bana böyle geliyor. Ben de diyorum ki tamam bakalım ne yapalım, neler çıkacak ortaya. Şimdi insanların şöyle bir yanılgısı var. Ona illüzyon diyorum aslında ben. Şöyle bir tane yuvarlak çizeyim size. Şu yuvarlağın ilk başındaki soru işareti sorgulama süreçleri. Sorgulamaya başlıyor. Diyor ya aman işimden de o kadar sıkıldım ki o rutin hayattan ben gideceğim kendime iş kuracağım. Sıkıldım bıktım dediği bölüm burası. Soru işareti. Ve bana orada söylediği şey ben bu kurumsal hayatı bırakıyorum, çıkıyorum, gideceğim restoran kuracağım. Ne yapıyor? Şu dördüncü bölgeye zınk diye geçiyor. Karar vermek böyle bir süreç değil. Önce bir kişinin ne yapmak istediğini bulmasıyla ilgili çalışması gereken bir süreç var. 4 ayda sürebilir, 4 yılda sürebilir. Çünkü insanlar kendilerine uzaklar diye ilk başta belirttim ya. Bir insan kendisine uzaksa oho düşün düşün işin şekline gelebiliyor. Şimdi ikinci bölümde ne yapacak? İkinci bölüm araştırma, geliştirme. Burası ilki neydi? Soru işareti koyduk, sorgulamaydı. İkincisi araştırma bölümü. Kendisinin ne istediğini bulacak. Kendisinin hayat amacını bulacak. Kendisinin değerlerini bulacak. İşte bu noktada da tabii ki yine biz beraber çalışıyoruz. Orada bir mentorluk giriyor devreye. Bunu da online da yapabiliyoruz. Bakın bu bir süreç. Atla başlıyor ama mentorluk online da devam ediyor. Bu süreçte o kişinin ne yapabileceğiyle ilgili araştırması aslında kendi değerlerini bulmasıyla mümkün. Biz burada o değerleri bulma çalışması ve kendisinin anlamlı bulacağı konuyu buldurmakla ilgili çalışmayı yapıyoruz. Şimdi bundan sonra karar vermek. Ne yaptı? Araştırdı, etti, yaptı. Karar verecek artık. Hani karar vermekte ne? Restoranı açacak. Nerede açacakla ilgili burada her şeyi çözmüş olması lazım.
AVM içinde mi olacak bu? Bağdat Caddesi'nde mi olacak? Kır yerinde mi olacak? Bütün alternatiflerin bilinmesi, restoranda kaç kişi çalışacak, kaç kişi istihdam edecek vesaire vesaire. Şurada onun bilinmesi lazım. Dördüncü aşama aksiyon al. Yani süper bir karar verebilirsiniz ama aksiyon almadıktan sonra çöplüktür. Evet, aksiyon al kısmında da artık her şey netleşmiş olacak. Bakın burada bir karar verme döngüsü var. Bu arkadaşımız demin bahsettiğim üst düzey yönetici gelmiş burada canı sıkılmış yıllardır rutin iş yapıyorum diye tak buraya geçecek. Bizim yaptığımız çalışmada şuradaki değerleri çalıştığımız zaman neler çıkıyor değerlerinin? En baştaki değeri birikim çıkıyor. Şimdi sen birikim seven bir adamsın. İş kuracağım. En başta oluk oluk paralar gidecek. Senin hiçbir zaman personel istihdam etme tecrüben yok. İş olacak olmayacak, mutfağa girmemişsin, catering bilmiyorsun. Aşçı nasıl yöneteceksin, iyi aşçı nasıl bulacaksın, nasıl elinde tutacaksın? Bunlara fevkalade uzak bir insan olarak işte illüzyona düşerek geliyor. İllüzyonda sorgulan. Sorgulamada bana verdiği yanıtlar illüzyon. Restoran alacağım. O gün açarsa bir illüzyon, işini bırakıp da açarsa ki öyle geliyor, sudan çıkmış balık. İşte onu sudan çıkmış balıktan kurtarmak bir süreç. O da şurada değerlerini bulmasıyla oluyor. Ve bakın bu çalışma sonunda şöyle gidiyor. Ben en büyük değerim olan işe hizmet ediyormuşum. Yıllardır rutinde şikayet ettiğim iş var ya. Nasıl minnettarım o işe. Allah o işten razı olsun diye gidiyor. Ne oldu? Bu uygulama illüzyondan kurtardı kişiyi. Birçok insan maalesef kendisini bu illüzyon dünyada, fantazilerde kaybediyor. Bizim yaptığımız iş çok somut, ayağı yere basan bir iş ve bu süreci yaşatıyoruz. Bu metot bilimsel altyapısı olan sorularla desteklenmiş bir metottur ki kişinin ne istediğini buldurabilelim. Atlarla bunu yapıyoruz. Mentorluğumuzla bu hizmeti veriyoruz.
Yaptığınız etkinlik ya da eğitimlerden kazanımlar nedir?
Yaptığımız çalışmalardan, etkinliklerden, programlardan kazanımlar aslında çok fazla. Şöyle ki mesela ben bir eğitim bitirdikten sonra bugün ne aldınız diye herkese yazdırıyorum. Aynı uygulamayı yaptık. Bakın at aynıydı, uygulama aynıydı. Çıkarımlar bambaşka. Atla çalışmanın güzel tarafı bu. Bir tanesi diyor ki yahu diyor ben diyor iş yerinde ne kadar iletişime geçemediğim insanlar varmış gözümde büyüttüğüm. Yarın itibariyle ben onlara adım atacağım diyor. Bir diğeri mesela diyor ki yönetici olan ben diyor ekibime ne düşünüyorsun diye sormamışım bugüne kadar. Yarın itibariyle ofise döndüğümde sen ne düşünüyorsun diye soracağım. Burada herkesin aldığı çok farklı. Onun için ilk başta ben yazdırıyorum. Yazdırdığım zaman 15 tane ayrı geri bildirim almak benim için çok büyük bir keyif oluyor. Daha sonra tabii ki kazanımlarda kişinin kendisiyle ilgili durumu tespit etmesi bir kere önemli bir farkındalık, adımları doğru atması adına. Diğer çok önemli bir kazanım karar vermeyle ilgili netleşmek. Çünkü karar verilemeyen süreçler çok sancılı süreçler. Hem özel hayatta hem iş hayatında. Bunun netleşerek hızlanmasını biz somut bir şekilde sunduğumuz bilimsel metotlarla ve sorularla sağlıyoruz.
İlginay Hanım, katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim şey de şu: kendinize mentor seçerken hayatında ilerlemiş kişileri örnek alın. Çünkü bazı insanların söylediğiyle hayatında gerçekleştirdiklerinin çok farklı olduğunu gözlemliyoruz. Burada en temel alacağınız konu, gerçekten kendisi hayatında yapıyor mu bu anlattıklarını? Mentor seçerken lütfen buna dikkat edin. Tabii ki bir mentorla beraber çalışmak çok hızlandırır, çok vakit kaybından, enerji kaybından ve para kaybından kurtarır sizi. Bu anlamda hayatını örnek alabileceğiniz ve takdir ettiğiniz, gözlemlediğiniz, hayatının her alanında ilerleyen kişileri takip etmeniz sizin de hayatınızı kolaylaştıracaktır. Bunu çok önemli bir dipnot olarak belirtmek istiyorum. Ben yıllardır atlarla ve ispatlanmış yöntemlerle işimi yapmaya devam ediyorum. Atların enerjisi de hep sizinle birlikte olsun diliyorum. Bugün merak ettiğiniz soruları İnci Sözlük'te yanıtlamaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Atla gelişelim ve İnci Sözlüğü izlemeye devam edin.